Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda A yüz bir marka çiçeğin bulaşık deterjanı ile slime denemesi yapacağız. Test yapacağız arkadaşlar. Bu isteği bizden Nursima Ceylan arkadaşımız istedi. Çiçeğin bulaşık deterjanı ve tuz kullanarak slime yapmayı dener misin dedi kendisi. Şimdi hızlıca başlıyorum. Öncelikli olarak şunu belirtmek istiyorum. Birine buzluğa katacağım, birine buzluğa katmadan o şekilde tuzla karıştırarak deneyeceğim. Bakalım hangisi daha güzel olacak. Şimdi ikisine de öncelikli olarak bulaşık deterjanı katıyorum. Karıştırıyorum. Arkadaşlar kaya tuzu çok az katıyorum. İkisine de. Arkadaşlar birini buzluğa katıyorum. Birini de buzdolabının normal haznesine katıyorum. Bakalım nasıl olacak. Yarım saat sonra görüşürüz. Arkadaşlar yarım saat geçti. Bu buzluktaki e, çiçeğin bulaşık deterjanı slime'ımız. Dumanlar çıkıyor. Biraz elime almak istiyorum nasıl olduğunu. Arkadaşlar çok soğuk ve donmuş şekilde ama bütünleşmiş değil. Gördüğünüz gibi sıvı şekilde. Ve parmaklarım <laughs> donuyor şu anda.
Müthiş derecede soğuk. <laughs> Donuyor. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi slime'a benzemiyor. Donmuş ve sıvı. Ve parmaklarım donduruyor şu anda. Heyecan yaptım. <laughs> Şimdi diğer buzluğa değil de normal haznesine kattığım burada bu slime. Bu biraz daha iyi diğerine göre bence. Bunu da elimle oynamak istiyorum. Bu diğerinden daha güzel arkadaşlar. Yani buzluğa değil de normal hazneye kattığımız slime. Arkadaşlar bayağı katı, fena değil. Denenebilir ve bu şekilde oynanabilir. İçerisine birkaç madde daha katıp deneyebilirsiniz. Eğer ki daha güzel bir deneme ve başarı elde edebilirseniz bana mesaj olarak gönderseniz sevinirim. Ben de denemek isterim. Nursima Ceylan, gördüğün gibi çiçeğin bulaşık deterjanı ve tuz denememiz bu. Umarım beğenmişsindir videomuzu. Bu videoyu da burada bitiriyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kanalımıza like atmayı, <laughs> yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. <laughs> <laughs>